Selam dostlar. Bu videoda yüksek riskli ve yüksek kazançlı trade up'lar yapacağız. Bu seriye biraz ara vermiştik. Artık zamanı geldi diye düşünüyorum. Bugün için muazzam trade'ler hazırladım. Bu seride hem biraz eskilere gideceğiz hem de bildiğimiz koleksiyonlarda sınırları biraz zorlayacağız. Bugün ihtiyacımız var dostlar. Umarım şansımız yerindedir. Evet, öncelikle bu seride yapacağımız trade up'ları denemenizi pek fazla önermiyorum dostlar. Çok yüksek riskler alıp yüksek kazançlar elde etmeye çalışacağız. Bir nevi challenge diyebiliriz. Hazırsanız hızlıca trade'lere geçelim. Gerçek roketler tahmin etmiştir. Bilmeyenler için seriye Senmark'la dönüş yapıyoruz dostlar. Seviyoruz, hastasıyız. Tüketici sınıfından endüstri sınıfına deneyeceğiz. Düşük bütçeli, keyifli bir trade up. Bu trade'de bir adet Senmark, 9 adet 2018 Inferno skin'i kullanacağız. Tam olarak %90'a %10 bir şansımız olacak. Umarım güzel bir başlangıç yaparız. Hadi bakalım. 3, 2, 1, gönderdim. Abi işte bu be. Tekte yakaladık. Tertemiz oldu. Keyifli bir başlangıç yaptık dostlar. Böyle devam. Senmark'tan devam edelim. Çıkardığımız P90'ı üste atıyoruz. Bu trade'de bir adet Senmark, 9 adet Train skin'i kullanacağız. Yaklaşık olarak %82'ye %18 bir şansımız olacak. Hedef belli. Senmark'ı tutturalım yeter dostlar. Ne gelirse gelsin güzel bir karımız olacak. Hazırsanız 3, 2, 1, gönderdim. Geldi be abi. Hem de FAMAS Sundown. Zamanında 200 liraya satmıştım. Anısı var. Harika oldu be. Acısını çıkarttık diyebiliriz. Bugün şov yapıyoruz dostlar. Tamam, şimdi biraz eskilere gidelim. Sırada Deagle Blaze'in de içinde bulunduğu Dust koleksiyonundan güzel bir trade'imiz var. Bu trade'de bir adet Dust, 9 adet Train skin'i kullanacağız. Yaklaşık olarak %86'ya 14 bir şansımız olacak. Tekrardan Blaze trade up'ı yapmak istiyorum. Hadi be Valve. Tek atış, tek şans. 3, 2, 1, gönderdim. Ah be! <laughs> Evet, maalesef olmadı dostlar. Sağlık olsun diyelim. Bugün alacağımızı aldık. Keyifler yerinde. Hızlıca kar zarar tablomuza geçelim. Bu videoda yüksek riskli trade up'lar denedik. Toplamda 29 dolar bir masrafımız oldu. Çıkanlar 110 dolar 56 sent. Yaklaşık olarak 81 dolar 56 sent bir karımız var dostlar. Gerçekten çok keyifli bir tablo. Seriye güzel bir dönüş yapmış olduk. Evet, bu videoluk bu kadardı. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Benim için baya keyifli bir video oldu. Bu tarz trade'lere bayılıyorum dostlar. Bu seri hoşunuza gittiyse like'lara bir çökelim. Aklımda çok güzel trade'ler var. Bir de abonelik bıraktıysanız ben kaçtım. Yeni videolarda görüşmek üzere.
Check the mirror, see the reflection. Ain't nobody quite like me. See, I'm perfection. Unique vibe, can't duplicate. Swagger so cool, every day I celebrate. No copycats, just one original. Couldn't hide out even if I was invisible. Cooler than the breeze, fresher than the air. No comparison, I'm beyond comparing.